Evet arkadaşlar, hırdavat soran arkadaşlar, hırdavat soran takipçiler. Bak şu an ne aldın abi?
O iPhone, o iPhone.
Evet arkadaşlar, şu kalemlerin hepsini aldık. Kaç tane var kanka kalem? yüz kutu mu?
yüz on paket falan.
Şimdi vur lan şiddet. <laughs>
Hop.
Tüpçü mü? Dışından güzel duruyor ya.
Kanka dışı bayağı bir papatya patlamadı lan.
Top ne kadar? Görüşürüz abi. Kendine iyi bak.
Sen, siz de kendinize iyi bakın.
Şunu Erman abi, şuradaki Erman abi bizim valizi aldı. Biz de gittik bugün parayla aldık.
Oğuzhan ben sana ne dedim? Beni ara dedim, ben unuturum.
Dolandırıldık lan. <laughs> Burada bak.
Oo bayağı yıkanmış kanka.
He. Dışından güzel duruyor ya.
Kanka dışı bayağı bir papatya varmış.
Top ne kadar? Patlamış mı? Bastırsana iyice.
Havası inik kanka. Patlamamış.
Ne kadar? Kanka top ne kadardı? Top. yetmiş lira. yetmiş lira top. Burada başka neler var? Şu araba nasıl?
Şu ne kadar abi? elli.
Ne oluyor lan? Bu? yüz elli. yüz elli lira da bu. Şuna yüz elli lira dedi. Kanka nargile kömürü var. Yarım yamalak. Takip ediyorsun değil mi abi? Çekelim abi. Abone olmayı unutmayın. Evet. Şöyle fön makinesinin kafası var.
Bir şey diyeceğim. Bunu da alayım yüze tamamla.
Şu lazım olur mu acaba? Kötü günler için. Şu ne kadar abi şöyle? otuz lira. Şöyle bir şey.
Çalışıyor zaten biliyorsun.
Şöyle şöyle çakmaklık var.
Bu ne kadar?
Ona söyle iki ellilik versin yeter.
Oğuzhan.
Ablacığım iki ellilik vereceğim. Bunu da al.
Şunu alalım mı ya?
Ne o?
Geçen bizim yeğen arıyordu. Aa sen bundan aramıyor musun işte?
Yok kanka onun çıkışı farklı.
He, bu şey Samsung falan şey. Şu, şu ikisi otuz diyor da bence yirmiye verir.
Dostum yirmi yapar mısın böyle ya?
Alalım mı?
yirmi yapar mısın bize?
Abin de atma.
Şunu
Eyvallah.
şunu şeyde kullanırız.
Şu neymiş ya?
Bu masaj aletlerinde araba için. Bu canlı yayın. Bu da YouTube. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. YouTube'cu. <laughs> Şunu al abi. Şuraya koyuyorum, unutma. Şu neymiş? Bu ne olsa? Şöyle bir şey.
Buyurun. Deccal beğenen.
Şimdi şöyle bir şey aldık. yirmi lira. Ah. Burada başka ne alabiliriz? Bunda, bulamadım bir şey.
yirmi.
yirmi kanki. Kanka şu Simbon'un şu kahve şu makine ne kadar? Şu makine ne kadardı? Kanki. Evet.
Şu elli abi.
elli liraymış kahve makinesi de.
Tamam mı?
<laughs> Şimdi vur bir tane şiddet. <laughs>
Hop.
Tüpçü mü? <laughs> Olur, o da olur abi. Çalışıyor mu? Baya baya çalışıyor. yirmi beş diyor. Toptan alamayız mı? Bu abi veriyor ha, uyguna verir.
Ne kadar?
Bak şimdi şunu toptan almaya kalksak acaba kaçtan verir?
Toptan ne yaparsın abi hepsini?
Saymak lazım, bilmiyorum.
Kaçtan vereceksin onu söyle bana da.
on beşten verir abi, doldur hepsini. Saymadım ha.
on beş çok ya.
Değil abi. Normal ya. Bak bayağı da var, burada da var daha. Böyle bir poşet yaparız abi.
Ondan söylesek zaten amına bin lira yapar.
Pakette mal alıyoruz.
Ama yani bence
Sabah benim aldığım adam buna bir milyar verdi de vermedim diyordu şeye, kolye.
E sabah sabah fiyat farklı oluyor biliyorsun yani.
Hayır benden önce ki ben buraya toptan alayım biliyorsun.
Anladım anladım. Ben seni anladım.
Abi sana verelim size on beşten doldurun. Aa, kaç tane var bilmiyorum ha, saymadım. Benim
<laughs> Kanka alacağız da nasıl yapacağız?
Oğlum için. Ha?
Nasıl yapacağız?
Ya bak kutu hepsi. Belki o bir tezgahı da getireceğim buradan. Hadi. Gider de akşama belki. Yoksa da size
Ondan sayalım abi ya.
az olur.
O iyidir ya.
Bak sana yirmi beş dedim, on lira indirim yaptım yani.
Hepsini toptan alacağız da o yüzden diyorum.
Yani zaten toplar olunca o
Ya içinde kuru da çıkacak, şey de çıkacak şimdi.
abi pakette ama sen de görüyorsun. Böyle
O on iyidir ya, biz yabancıyız.
on beş normal.
Lira olur mu?
Gerçekten. Buyur abi. otuz olur. Hepsini mi alacaksınız siz? He?
Hepsini alacağız işte.
Tamam doldurun. Al kısmetine say bakalım bak.
Say abi. Buna köle mi ya? Kölenmiş.
Buyurun. Tamam doldur valize. Poşetlerimi.
Dur.
Bilmiyorum. Valla bunda bilgimiz yok.
Elektronik sigara.
Kolinin içinde bu vardı abi bak.
Nasıl? Ya o da hediye olsun ya çıkarma, yapacak bir şey yok.
Tamam, bu ne ki abi?
Ya ne bileyim koy gitsin bırak.
Şey ya, sigara yok mu?
Şansına ne yapalım? Al abi onun üzerine on lirası.
on iki.
Al, al şunu da boşuna da koyabiliriz ha. Bak o da say. on iki, on dört.
Kutuları al, bunları en son dökeriz ya.
Tamam yani öyle yapalım.
Kaç? Kaç var orada?
Abla toptan alıyor bak.
iki, dört, altı, yedi.
Dur sen kendine say. Buyurun.
He?
Yani çevirin bana lütfen.
Abla daha
İçeri doğru.
Evet, şu kalemlerin hepsini aldık. Kalemler sağlam gözüküyor. Şöyle göstereyim.
yetmiş dört, yetmiş altı,
Bayağı bir sağlam. Tanesini on liradan aldık.
yetmiş altı, yetmiş sekiz, seksen, tezgahta mal kalmadı ya, seksen iki, al seksen dört,
Yani şu an Trendyol'dan Trendyol'dan baktık. Trendyol'daki fiyatı da şurada şöyle
seksen altı, seksen altı,
yüz elli lira.
şöyle doksan, doksan iki, doksan beş, doksan sekiz, doksan sekiz, orada var abi, orada da var abi paket. Al doksan dokuz, doksan dokuz, şöyle yüz oldu abi.
Tamam bir şöyle hepsini doksan sekiz.
yüz.
Şunlarla bin liraya tamamla yeter işte. bin lira verelim işte hepsine ya. Helal et ya.
Tamam dökelim bunları da içine.
Tamam ver gitsin.
Evet arkadaşlar. Şu kalemlerin hepsini aldık. Kaç tane var kanka kalem? yüz kutu mu?
yüz on yüz on paket falan.
yüz on paket kalem aldık. Kutusunu on liradan aldık. İçinde altı adet var. Trendyol'da da baktım bayağı bir pahalı gibi. Dök kanka istersen.
Dökeyim mi? Öyle.
Dök o e, kutuyu da götürürüz. Orada kutuya boşaltırız. Bir şeyler yaparız. Yani hepsi de çalışıyor. Şöyle ellerimi boyadım ama umarım satabiliriz.
Buyur abla, elli abla hepsi. Bana bir hazır.
Bunları ben şeyden de satarım ya. Evet arkadaşlar, şimdi Kadıköy Bit Pazarı'ndan çıktık biz. Arabaya malzeme bırakacağız. Çıktığınız zaman dışarı burada da böyle yine s***cılar var. Ee, burada böyle yine kıyafet üzerine var. Yine aynı şekilde bu tarafta da var.
Kolyeyi düzgünce.
Bugün arabaya çok güzel yer bulduk ya. Bakın burada yine kıyafetler var. Mısırcı var. Burada böyle neler var? Bıçakçı falan var.
Hani? Getirdim sana. Hani nerede?
Şöyle bir tane de <laughs> gitar hediye aldım. Böyle bir gitarımız hediye.
Şunları düzgünce koyalım kolyeyi hem sayalım.
Tamam. Evet, valizimizi yeni aldık. Bizi çoğu arkadaş, takipçilerimiz valizden tanıyor.
Polis, polis tanımaya çalışıyoruz.
Artık bir müddet bu valizle gidip geleceğiz.
Az önce bir tanesi dedi zaten.
Bu kalemleri aldık bugün. Bunları satmayı düşünüyoruz. Güzel fiyata satarız inşallah. Evet arkadaşlar, İslam abiyi tanıyorsunuz. İslam abi bize her zaman tezgahından bir şeyler ikram ediyor, veriyor, hediye ediyor. Biz de bugün böyle bir kol saati hediye edeceğiz İslam abimize.
Abi.
Bu da bizim sana hediyemiz abi. İyi günlerde kullan.
Onu ben var ya.
Evet abi. Ama abi saat hediye ettik, hiç sevinmedin ya. Hiç sevinmedin ya. <laughs>
Sağ olun çocuklar.
Güle güle kullan. Evet arkadaşlar, hırdavat soran arkadaşlar, hırdavat soran takipçiler. Bak şu an yorum, beğeni, onları bekliyoruz. Ondan sonra şimdi bir durdurun. Durdurdunuz. Beğeni, yorum. Şimdi devam edebiliriz.
Takip.
Takip. Bakın burada kolibatları var. Kolibatlarına yirmi beş lira yazmış. Ama yirmiye verir diye biliyorum. Emniyet şeridi var. Bali var. Başka neler var? Aa, yapıştırıcı lazım la bize. Kolay gelsin abi.
Hayırlı işler abi.
Şöyle bir yapıştırıcı var. kırk, kırk lira.
Pardon hocam.
Ne yapıyorsun ya? Sen değil abi, arkamıza baksana nasıl şey gibi geldi girdi ya. Bacağım uyuştu ha. Ne yaptın sen? Var. Küçük bir şey. kırk lira. Şöyle bir yapıştırıcı var. yüz lira. Abi. Bakın burada su bataryaları var. Çeşme. Oğuzhan mikrofonun açık, haberin olsun. Bak dört yüz elli lira şu banyo için. dört yüz elli lira yazmış. Bu musluklar seksen beş lira. Şu dokuz yüz elli lira. Boru falan herhalde kaynak yapıyor. Şurada çekiç mekiç. Şunu almadık mı ya? Yapıştırıcı.
Ne yapacağız?
Böyle yapıştırmalık. Sıkıyorsun falan. Aslında şundan var da şundan tek. Abi bundan tek satılıyor mu ya? Şu yapıştırıcı. Sprey var ama yapıştırıcım yok. Yok mu? Neden? Ha. Dur ya abi ya. yirmiye verir belki ya. Ne yaptın abi? Ne kadar olur ya? Yüzde elli indirimimi alabilir miyim?
otuz beş lira abi, al abi.
otuz liraymış kanka.
otuz beş. Neyse.
Abi benim duş başlığım kırıldı ya.
Vereyim abi, al abi.
Kaç para?
seksene var.
kırk.
Burada bir tane de var. O, o
Şeye astım ya. Ağır geldi, çat bir düştü kırıldı lan, ne güzel üflüyordu bile.
beş lira versene.
Ana sen bana cebime bu para koydun da ben telefonu çıkarıp sokuyorum.
iki yüz daha olması lazım.
Oğlum otuz dedi tamam dedi ya.
Tamam. iki yüz lira cebinde mi? Kontrol et bakayım.
Yanımda. Cebimde herhalde.
abi o beyaz al beyaz.
Değil mi?
Onu değil, öbürünü öbürünü.
Hayır ben şey istiyorum, o geç geçenki kırılandan istiyorum ben. Hayır.
Güzel olmuş.
O geçenki gibi mi üflüyor bu da? Burada bozuk mal yok. Bakın oyuncak tarzı.
Şuraya bir on lira vereyim ya.
Oyuncak isteyen arkadaşlar bakın. Aa bak şöyle bir şey.
yirmi çok pahalı abi.
yirmi ne yaptın be abi? <laughs> Kaç paraymış?
Ben ben de on lira vereyim dedim, o yirmi verdi. Çok pahalı.
Burada neye basıyor kanka?
Basmıyorsun. Atıyor direkt ya.
Ha direkt atıyor ha.
Bize vardı ya.
Bak attıkça da bak bu ileri doğru gidiyor bak. Bak.
Ha. İyiymiş ha bu.
He, he, böyle geliyor tak tak tak. Güzelmiş. Şimdi fiyat sorsak dudak, dudak uçaklatır ha.
iki yüz elli.
Abi buna kadar?
Tahmin edeyim mi? üç yüz. Ama önce ne dedim ben sana?
iki yüz elli dedi. iki yüz elli liraymış. Burada yani daha temiz oyuncak arıyorsanız burada bulabilirsiniz. Kaç numara? elli üç numara.
Aynen öyle. Haydi gidelim.
Aynen abi. Çeşitbol kanal ismi. Çeşitbol. Yani burada oyuncak mesela abi. Ne aldın abi?
O iPhone, o iPhone.
Nerede oturuyorsun abi?
Sultan Bey.
Oradan geldim buraya.
Yapacağız abi, telefon.
Daha önce gelmiş miydin buraya?
Bakayım şey, aa seninki de iyisi kardeşim.
Ne kadar abi?
İyisini kullanıyorsunuz hep.
elli lira aşağıdan var abi.
Evet.
Abi.
Sıfır onu aldım.
elli tane kamerası var arkasında.
Burası diğerlerine göre biraz daha pahalı. Yo yo şeye, tezgahlara göre.
Ama bozuk mal yok mu?
Yani temiz ürün bir, bir tık daha uygun şey pahalı. Ha
Bu ne kadar abi?
Ya da ben getirdim, ben yapayım. Onun fiyatı seksen olsun hadi bak.
biz elli dedik ama elli bile değilmiş.
yüz lira onun fiyatı, iki yüz kırk lira fiyatlar onlar.
Evet burada da fiyatlar bu şekil. Görüşmek dileğiyle abi.
Kanka sana bir tane şundan alalım mı?
Evet, pompa alalım. Kart vereyim abi ben sana. Evet, burada da araç için pompalar var ama bazıları kırılmış. Şöyle. Ya basarsa? Merhaba abi.
Merhaba abici. Ben sizin takipçilerinizdenim yani.
Ablacığım buyurun, yardımcı olayım.
<laughs> Teşekkür ederiz abi, sağ ol.
Buyurun.
Abi ama yorum yapmıyorsun.
Abici bak bizzat buradayım yani.
<laughs> Yorum yaparsan bizim videolar biraz daha izleniyor.
Ee, yorum bu nokta.
Evet, kalite, marka,
Biraz daha öne çıkıyor. Beğeni yaparsan biraz daha öne çıkıyor abi.
Peki söylüyorsun
Selam söyle Halit'e.
<laughs>
ama yüz, yüzle ilk bir tanışmak istedim.
Tezgahta bozuk mal yok.
Nasip kısmet bugüneymiş yani.
Memnun olduk abi biz.
Sağ ol abi. Eyvallah abi. İsmi neydi abi?
Ee, iki isim var. Ali ya da Bora fark etmiyor. Hangisini e, zikredersen.
Ali abi. Sen de Bora abi.
Ali abi diyor. Aynen.
Tamam Ali abi.
Fark etmez. Fark etmez.
Eyvallah.
Bir şeyler aldın mı abi?
Vallahi ufak tefek
Çekelim mi? Sıkıntı yoksa. Ne?
e, çekelim abi de ama e, bura, buradan şu an daha almadım ama.
Kaça aldın bir soralım. Ne oluyor be? He. Bunu ne kadar aldın abi?
Şunu kırk lira.
Evet. kırk lira. Bataryasıyla beraber şöyle bir matkap kırk lira vidalama.
Aynen. Aynen.
Başka başka bakalım mı?
Allah şunu beş liraya aldım abi.
Gözlük kutusu.
Bu boş. Ee, ev, evde evde içi mevcut. Ben e, elektrik elektronik üzerine de uğraşıyorum.
He. Ne güzel abi.
Ee, dediğim gibi içi boş şu an.
Buna pil takacaksın içine. Lityum pil.
Aynen. Pi, pili e, bir saniye.
Zorlama abi, kırılmaz.
Abi
Biraz evvel ben a, taktım çıkardım. Nasıl oldu onu da bilmiyorum yani.
Sıkıntı yok abi ya.
Neyse.
buna da pil takıp çalıştıracaksın.
Ondan sonra bir de şöyle, bu da beş lira.
L E
Patlak ama.
D. Şu ama yanmış galiba abi. Onu ne yapıyorsun?
Hiç sıkıntı değil.
Kalemle mi yapıyorsun?
Hiç sıkıntı değil.
Gerçekten oluyor mu? Onu bir deneyeceğim abi ya. Kurşun kalemi kenarda çeviriyorlar. O aktif konuma geliyor diğerleri.
Aynen. Aynen.
Aynen.
Hatta şöyle de söyleyeyim. Onu kaldırdın. Ee, şey, havluyu hafif şöyle ısıttın mı, lehimledin mi birbirine,
Lehim mi?
Ha.
o, o da iş görür.
Evet. Bu da kısa bir bilgi olsun.
Evet.
Hani L E D ampul patladı, ay çöpe atayım falan demeyin. Yani şunu havayla ısıttığınız zaman yanıyor.
Aynen, aynen abi. Aynen abi.
Kurşun kalemle de yanıyor diye biliyorum.
Tasarruf.
Aynen öyle.
Devir tasarruf devri.
Ne güzel. Onu, bunun videosunu çekeceğim ama böyle bir patlak bir tane denk gelsin.
En kötü
Bunu söküp yapacağım. Yo yo abi ben halledeceğim inşallah. Aha. Ya şey gibi oldu abi oğlum.
O zaman sen bunun videosunu çek de abi izlesin yani.
<laughs> Tamam.
Abi de izlesin bak benden almışsın.
Havyayla mı deneyeyim, kurşun kalemle mi deneyeyim?
şöyle yap.
Önce kurşunla dene.
Heh, her ikisini de dene, görsel olarak sun
Aynen.
Tamam.
Yani.
insanlara.
Bunu deneyeceğim.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Teşekkür ettim abi. O zaman köy sandığını atıyorum abi.
Aynen öyle abi. Aynen öyle.
Çorbada tuzumuz bulunsun. Hem kardeşlerimle güzel bir diyalog oldu.
Evet, eyvallah.
Bir tanışma faslımız oldu.
Eyvallah abi.
Vallahi çok memnun olduk abi.
Allah razı olsun. Ee, gerçekten e, inşallah daha da iyi yerlere geleceksin.
Senden de abi. Eyvallah.
Artı e, şöyle bir şey var. Ben niyet ettim. E, görüşeyim dedim. Bugüne nasip kısmet. Sen de dedin ki abi yaz, ben de yazacağım.
Teşekkürler abi.
Sözüm söz bak. Allah hakkı için, Kur'an hakkı için,
İzleyenler duyun duyun siz de yazın bakın.
Allah hakkı için, Kur'an hakkı için, peygamber hakkı için.
<laughs> Teşekkürler abi, eyvallah.
Allah'a emanet ol abi.
Siz de.
Görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Sen, siz de kendinize iyi bakın gençler.
Şunun fiyatını soralım mı? Kolay gelsin abi. Ne kadardı? yüz lira. Denedin mi abi? Çalışıyor mu?
yüz mü dedi?
yüz dedi abi.
Kanka zaman kaybına gerek yok.
Evet. Ot. Mikrofon. Markası iyi mi?
elliden aşağı demez.
Ne kadardı abi? elli olsun dedi. Oğlum sen tek atıyor. Bunu da sorayım mı? Ya. Bu sefer yemez kanka. Bu ne kadardı abi? Ne oldu? Benim de içimden elli geçmiş.